Merhaba arkadaşlar, yeni bir Nasıl Yapıyorduk videosuyla karşınızdayız. Bugün Instagram'dan Instagram hesabı oluşturma işlemine bakacağız. Instagram uygulamamızı açıyoruz. Giriş sayfasını. Hesabın yok mu? Kaydol kısmı var alt kısımda. Kaydola tıklıyoruz. Dilerseniz telefon numaranızla, dilerseniz e-posta adresinizle Instagram hesabını oluşturabilirsiniz. Ben kendi mail hesabımı yazıyorum. İleri diyoruz. Adını ekle. Adınızı oluşturuyorsunuz. Ben adımı deneme deneme koyuyorum. Bir şifre oluşturmanızı istiyor. Oluşturalım. İleri diyoruz. Eğer size vermiş olduğu kullanıcı adını beğenmediyseniz kullanıcı adını değiştir diyebilirsiniz. Bu benim için uygun. İleri diyoruz. Şifremizi kabul etmedi. Şifremiz çok kolaymış. Yeni bir şifre oluşturalım. İleri diyoruz. Tekrar Instagram'a hoş geldin diyor. İleri diyoruz. Dilerseniz Instagram hesabınızı Facebook arkadaşlarınıza bulmak adına Facebook'a bağlayabilirsiniz. Ben geçiyorum. Kişilerinizi bulmak adına rehberinizi bağlayabilirsiniz. Bir profil fotoğrafı eklemenizi istiyor, ekleyebilirsiniz. Ve yeni Instagram hesabımızı açmış oluyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.